13 Kasım 2021 8. sınıflarla ikinci dersimizi işliyoruz. Konumuz özdeşlik kavramı. Özdeşlik 7. sınıfta gördüğümüz denklemlerle aynı içeriğe sahip arkadaşlar. Tek farkı denklemde bir tane sonuç buluyorsunuz. Yani eşitliğin sağı solu ayrı olduğu halde işlemi yaptığınız zaman sayılar sadece tek bir doğruyu veriyor size. Yani bulmuş olduğunuz eşitlik tek bir doğruya bağlı oluyor. Özdeşlikte ise eşitliğin sağı da solu da ayrı olduğu halde yine tek bir doğruyu buluyorsunuz arkadaşlar. Bu mesela örnek veriyorum. 0 eşittir 0, 4x eşittir 4x gibi bir değer buluyorsunuz. Buna özdeşlik diyoruz. Özdeşlikte birden fazla değer verebiliyorsunuz. Yani x eşittir 1 için, x eşittir 2 için diyerek değer verilebiliyor. Nitelik olarak ikisi de aynıdır. Mesela denklem parantez içerisinde x artı 4 var. Ne yaptınız? Dışarıda da çarpma işlemi olarak 3. Çarpmanın toplama üzerine göre dağılma özelliğini yaparak 3x artı 12 dediniz. Buradan da eşittir 15'te bilinenleri bir yerlere, bilinmeyenleri diğer yerde bırakarak işlem yaptığınızda x eşittir 1 bulursunuz. Ama bunu sadece bir değeri için bulursunuz. Özdeşlikte ise yine aynı değeri veriyoruz. X artı 4 parantez içerisinde 3 ile çarpılıyor. Eşitliğin diğer tarafında da 3x artı 12 var. Yine çarpma işlemimizi aynen yaparsak arkadaşlar bakın 3x artı 12 bakın yine aynı değeri elde etmiş olduk. Ama burada x için bir değerini verirsek normalde yapmış olduğumuz genelde budur. İşte x için bir değerini ver, x için iki değerini ver. Verdiğiniz zaman bakın 15'e eşit 15, 18 eşittir 18. Yani her değeri sağlıyor. Bunu ne için kullanıyoruz? İşte bir değer, bilinmeyen bir değişken veriliyor. Bu değişken de x için, hatta ikinci bilinmeyen varsa y için değer yazarak değerlendirmeler yapıyoruz. Sonuç buluyoruz. En büyük değeri ne olabilir? En küçük değeri nedir diyerek daha çok bununla ilgili en çok işlemi 9. sınıfta yapacaksınız. 9. sınıfta da özdeşlikler konusuyla karşılaşacaksınız çünkü. Evet gençler. Mesela örnek veriyoruz. Aşağıdaki özdeşlikleri belirleyin diyor. Birincinin denklem olduğunu biliyoruz. Diğer tarafa gittiği zaman 5x eşittir 5, x eşittir 1 diye bulursunuz. İkinci arkadaşlar bakın 4x değerini verdi. 4x eşittir 4x. Şurada çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini yaptığınız zaman 7x artı 10'u elde ediyorsunuz arkadaşlar.
7x artı, bakın 7x artı 10'u elde ediyor muyuz? Bakalım. 7x artı 21 eşittir 7x artı 10. Burada 10 var, burada 21 var. Demek ki bu özdeşlik değil. Birbirine eşit değil arkadaşlar. 2x, 2 ile 3'ü çarptınız 6, x ile 7'yi çarptınız 6xy eşittir. 3x artı 7. Bakın arkadaşlar burada bir 3x var, x var, burada 3x var. Bu ikisini topladığınız zaman, şurası için konuşuyorum tabii. Şöyle temizleyelim. 2x ile x'i topladığınız zaman 3x artı 4 yapıyor. Burası 4. Diğerinde ise sabit terimimiz 7. Yani birinde sabit terim sağ taraftakinde 4 iken sol taraftaki sabit terim 7 olduğu için bu özdeşlik değil arkadaşlar. Şurada bakın 4x küp çarptık artı 4x eşit olduğundan özdeşlik. Eksi 3x ile eksi 3 yaptığı için çarptığımız zaman burası da arkadaşlar özdeşliktir. Şimdi özdeşliklerle ilgili birkaç örnek yapacağız. Evet. İlk 3 tanesi bakın 3 3 ha. İlk 4 tanesi Nehir'in. Pardon şöyle yapalım. 2 4. İlk 4 tanesi Nehir'in. İlk ikinci şurada kaç var? 4 demeyelim de. Evet. Şöyle. Evet. Bunlar Hilal'in. Bunlar da Ahsen'in. Evet, çözün bakalım arkadaşlar sorularınızı. Özdeşliklerini bulun bakalım.
Nehir çarpacaksın. Hilal. Hilal mikrofon sesini aç bir Hilal.
Ben hocam konuyu anlamadım.
Şimdi 3x'e x'i çarparsan ne olur Hilal?
Niye anlamadım?
Yo, Nehir doğru yaptı.
3x
3x'e x'i efendim?
3x. Hocam 4x olmaz ben anlamadım.
Ama sen toplamış oluyorsun. Çarpman lazım. 3x'e x'i çarparsan ne olur?
3x olur.
Bak.
Hı.
Hilal şöyle diyeyim sana. X ile x'i çarparsan ne olur?
X ya da 2x.
Yok. X ile x'i çarpınca 2 ile 2'yi çarparsan ne olur Hilal?
4
4. 4 nedir? 2'nin karesidir değil mi?
karesi.
X'i x'i çarparsan ne olur?
Ha, x'in karesi o zaman.
Bu da x kare olur değil mi? Şimdi o zaman burada x'i x'i çarpınca ne olacak?
Evet.
X kare değil mi?
3x kare.
Yani 3x ile 1x'i çarparsan ne olur? 3 kere 1 3 değil mi? 3 çarpı 1 diyeceksin.
3x kare.
X çarpı x diyeceksin. Buradan da neyi bulursun? 3x kareyi bulursun değil mi? Evet.
Evet.
Evet şimdi yap. Galiba orada bir kısa devre yaptın. Şimdi yeniden yap bakalım Hilal orayı.
Yani çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini yapıyorsun. 3x ile x'i çarptın. Evet. 3x kare. Evet. Şimdi 3x ile 1'i çarparsan bir etkisiz elemandır çarpmada. Yine 3x yazar değil mi? Artı 3x diyeceksin.
Bir dakika hocam. Artı 3x.
Evet, şimdi y ile çarpacaksın.
3x artı y mi olur hocam?
Ama toplama yapmıyoruz. Çarpma yaptığımıza göre 3x y yapar değil mi? Evet, aşağıya geçelim. 2x'e 3x çarpılırsa ne olur?
2x 3x çarpılırsa 6x mi? Hayır.
Evet. 6 x kare değil mi?
Ha. X. X kare.
6x kare. Bak şimdi buna ben sana yardım edeyim, beni dinle. Alttakini de sen ona göre yap. Ben yaparken sen de yap ama, tamam mı alttakini? Birinci terim ile diğer sayıdaki birinci terimi çarptım. 6x kare. Birinci terim ile diğer parantez içindeki ikinci terimi çarptım. 2x ile eksi 1'i çarparsam eksi 2x yapar. Sonra devamına geliyorum. Bak farklı renkle gösteriyorum. İkinci terim ile birinci parantezdeki ikinci terim ile ilk önce ikinci parantezdekini çarpıyorum. Artı 1 ile 3'ü çarparsam yine kendisidir. Yani 3x yapar değil mi? 3x'i çarparsam. Sonra artı 1 ile eksi 1'i çarparsam nedir? Artı ile eksinin çarpımı eksi 1'dir. Şimdi bunu artık düzenleyebilirim. Bunu düzenlediğim zaman sonu x kare ile biten olmadığı için bunu yazıyorum bak. 6x kare. Sonra eksi 2x var burada. Burada da artı 3x var. İkisinin de değişkeni x olduğu için bunları toplarım. 3x'ten 2x çıkarsa ne kalır? Artı x kalır. Sonra da eksi 1. İşte bu kadar. Anladın mı Hilal? Şimdi aynısını sen yap bakayım Hilal. Önce ne yapacaksın? Hilal.
Efendim hocam bir dakika.
Şimdi 5y ile 3x'i çarpacaksın. Ne olur 5y ile 3x'i çarparsan?
Ya Hilal bugün bunları çöz, tamam mı?
Hocam siz
5y ile 3x'i çarparsam bak 15yx olur, tamam mı? Bak bu konuyu geçen derste hafta içi anlatmıştım çünkü.
tamam hocam.
Bak burada da 5y
Ona giremedim hocam ben maalesef.
pardon. Buradan da 5y ile eksi 5'i eksi 1'i çarparsam ne olur? Eksi 5y olur değil mi? Hadi şimdi ikinci terimleri de sen çarp bakayım Hilal. Eksi 2 ile 3x'i çarparsan ne olur?
Eksi 2 ile 3x çarparsak hocam eksi ile artı çarpma eksi. Eksi 6x mi?
Evet doğru. Eksi 6x. Eksi 2 ile eksi 1'i çarparsan ne olur?
Artı 2. Artı 2.
Artı 2. Şimdi burada yapmamız gereken şu Hilal. Burada yx değişkeni var. Burada y var. Burada x var. Gördün mü? Demek ki hiçbiri birbiriyle toplanmıyor değil mi?
Evet. Evet.
Çünkü yx var, y var ve x var. O yüzden bu görmüş olduğun aynen kalır Hilal. Tamam mı? Çünkü değişkenleri tutmuyor. Mesela bak burada ne vardı? Her ikisinde de x değişkeni vardı. O yüzden her ikisini toplayıp çıkarabiliyorduk. Bak şurada da gördün mü? Burada da hiçbirini toplayıp çıkaramadık. Niçin? Değişkenleri uymuyor. Ama Ahsen burada ne yaptı? X kare ile x kare birbirini götürür dedi. Niçin? Her ikisinin de değişkeni x kareydi değil mi?
Doğru yaptım.
Evet. İşte doğru yaptığını söylüyorum zaten. Yani değişkenleri uysaydı biz de böyle yapardık. Birbirini toplardık, çıkarırdık. Ama değişkenleri uymayınca hiçbir şey yapamıyoruz. Mesela burada artı 9 var bak. Burada da eksi 2 var. Her ikisi ne yapmış? Biri artı biri eksi demiş. Çıkartmış ve 7'yi bulmuş. Ama bizim burada öyle bir şansımız yok. Ya da Nehir'in burada öyle bir şansı yok. Değil mi Nehir? Var mı?
Yok hocam.
Var var değil mi Nehir? Değişkenin neyi Nehir burada birinci terimin?
10x.
10x. Bunu x değil mi bunun değişkeni?
Evet.
Bunun değişkeni neyi Nehir?
X.
X mi? Şimdi kızların yanlışlarını buluyorum. <laughs> Şimdi bak 2x ile 5'i çarptın ne oldu Nehir? 10x oldu değil mi? 2x ile 2x'i çarparsan ne olur Nehir?
Evet. 4x kare mi olur hocam?
Evet, orada bir kareyi unutmuşsun değil mi Nehir?
Evet hocam.
Evet, anladın mı şimdi? Evet, başka da bir yanlışınız yok.
Evet.
Evet arkadaşlar, aslında bunlar çok basit şeyler ama küçücük bir de şurada kareyi unutmak ya da şurada bunu toplama yapmak, onlar size <clears throat> puan kaybettirir. Tamam mı gençler? <coughs> Puan kaybetmemek için bakın.
Bunları mutlaka kendinizde yapın. Bakın bu sonuçları nasıl elde ettiğimizi kendinizde aynen işlemi yapın. Bu sizin ödeviniz gençler. Tamam mı kızlar?
Tamam hocam.
Evet, bunları yeniden yapmanızı istiyorum. Hatta şöyle yeniden şöyle göndereyim. Bir dakika. Bir kere sayfayı açmış bulunduğum için kapanmıyor demek ki. Bakalım. Evet, gitti. Şu sayfanın ekran görüntüsünü alın. Hilal, Nehir. Aldınız mı?
Evet hocam.
Evet. Bu alttakileri mutlaka bugün çözün arkadaşlar. Yarına bırakmayın. Özellikle alttaki bakın. Denizli'den aşağısını mutlaka tekrar çözün. Tamam mı? Evet Hilal. Bunlardan hangisi özdeşliktir?
Hocam
Hangisinin sağ ve solu eşit?
Deniz
Hangisi Hilal?
Deniz D şıkkı mı hocam? Denizli mi?
Bak şimdi. Denizli'yi yapsaydık şöyle olurdu değil mi?
Ha, pardon hocam.
4x artı 4 olurdu. Bak bununki 4, bununki 1 olmadı. Ama şuna bakın arkadaşlar. Bu ne oldu?
Ceyhan evet.
3x kare. Bu çarpıldı ne oldu? 9x oldu. Değil mi? Demek ki cevabımız neymiş?
Ceyhan.
Ceyhan'mış değil mi?
C.
Evet. C şıkkı bulmuş Nehir'de doğru. Evet, devam ediyoruz. Ne olur bırakın ben de dikkatim dağılıyor. Vallahi git. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki soruya geçiyorum. Bakın şimdi. Evet Ahsen, bunu da sen çöz.
Tamam hocam.
Bugün beylerden ses yok herhalde.
Hocam çözdüm.
Evet arkadaşlar. X artı 2y. Birinci doğru. İkinci 4x kare 2x kare eksi 2x doğru. Üçüncü 3 kere 7 21 olduğundan 21x artı z o da 7 ile çarpılırsa 21x artı 7z olur. Ama karşıdaki eksi olduğu için olmaz. X küp var arkadaşlar. İki tane daha x ile çarpılırsa x üssü 5 olması lazımken halen diğer tarafta x üssü 4 yazdığı için 3 ile 4 yanlış. Doğru olanlar 1 ve 2. Evet doğru. Gençler anlaşılıyor mu? Hilal, Nehir.
Evet hocam.
Tamam. Nehir bunda sen çöz.
Nehir nasıl gidiyor? Nehir düştü.
Kağıda çözüyorum da.
Evet. Şimdi Nehir ilk önce yazalım istersen. Bak şöyle ben yazayım, sana yardım edeyim. 2x ile 5x'i çarpacaksın. Birinci yaptığın bu. İkinci yaptığın eksi diyorsun. 1 ile eksi 1 ile 2 eksi çarpacaksın. Sonra sıra diğerine geliyor. Buradan da artı 1 ile 5x'i çarpacaksın. Sonra artı 1 ile eksi 1'i çarpacaksın. Değil mi Nehir? Şimdi bunu düzenle bakalım. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Unutma, burada bir eksimiz var. Bu önemli. Çünkü eksi ile artının çarpımı neydi? Eksiydi.
Evet. Buradan da nasıl buluyoruz? Aşağıdakilerden hangisidir diyor değil mi? Hangisidir dediğine göre ne olması gerekir? Nehir, sesim geliyor mu sana?
Evet hocam.
Evet. Şimdi buradan eksi 2x artı 5x, bir tane daha vardı, onu yazamadın. Bir de ne var?
Tamam hocam. Sıfır var.
Bir de eksi 1 var değil mi?
Eksi bir.
Evet.
Evet.
Şimdi burada bunlar olduğuna göre özdeşi diyor. Bu sayının özdeşi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hangisi olur? Hangisi?
Yapayım mı?
Hı. Şimdi sonuç ne oldu? 10x kare.
Daha yanlış.
2 kere 5 10x kare. 2 kere 1 2x.
Hata yaptım.
Neydi? Ama şurada bir şey daha var, gördün mü? Bir de bunu ekleyeceğiz. Eksi 10x kare. Bunu eklediğimiz zaman ne olur? Şimdi 10x kare 10x kare daha ne yapar? 20x kare değil mi? 20x kare.
Evet.
Sonra 20x kare. Burada bir 2x var. Evet. Burada da bir 5x var. Biri artı biri eksi olduğuna göre birbirinden çıkar. Artı 3x kalır değil mi? Sonra bir de burada eksi 1 var.
Evet.
O zaman cevabımız ne oluyor?
Ceyhan.
Ceyhan oluyor değil mi?
Ama artı 3 x. Orada eksi 3x diyor.
He? Ha, pardon, burada eksi 3x diyor. Bizim burada neden artı çıktı?
Ben de
Burada bir yanlışlık var arkadaşlar. Olması gereken şu artı. Tamam. <laughs> Evet. Niçin? Çünkü orada bir 5x var. 5x artı yapar. Diğeri ise eksi 2x. Hı? Hı?
Bu ne?
Ne?
Yalnız.
Ne çıktı? Ne olmuş?
Aa, eksi 10x kare, biz artı 10x kare bulduk. Eksi 10x kare artı 10x kare 0x kare.
<laughs> Evet. Cevap niye böyle çıktı arkadaşlar?
Anne ben buldum, ben çözeyim. Ben çözeyim. Buldum, çözdüm, çözdüm.
Evet.
Hocam çözdüm ben.
Kafan mı? Çünkü arkadaşlar şurası artı değil.
Çözdüm, ben buldum.
Burası eksi.
Ben
Evet hocam.
Kafanızın karıştığının farkındayım çünkü.
Birbirini götürüyor.
Ne olur.
Tamam. Hadi gel, hadi Ahsen anlatsın. Dur dinle. Bari şaka bir yana arkadaşlar. Şurası eksi 10x, tamam mı?
Tamam geçsin. Ama ben buldum. Ben buldum.
Burası eksi 10x kare.
Hayır.
Bunlar birbirini götürürse.
Ama ben buldum.
Tamam, hızlıca anlatacağım. O yüzden hızlıca anlatacağım. Şimdi 2x kare, 2x artı 2x ile 5x'i dağıtacağız. Şununla şu, şununla şu. 10x kare. Benim yazımı ne kadar okursunuz bilmiyorum ama eksi 2x. Sonra artı 1 ile, hatta başka bir renkte gösteriyorum. Artı 1 ile 5x, artı 1 ile eksi 1. O da 5x artı 5x eksi 1 yapar. Artı 1 ile eksi 1'i çarparsak eksi 1 yapar. Bir de eksi 10x karemiz var. Eksi, onu da farklı bir renkle yapalım. Eksi 10x kare. Artı 10x kare. Eksi 10x kare. Bunlar birbirini götürdü. Elimizde hiç x kare kalmadı. Yani şu x karelerle işimiz bitti. Şimdi biz ne yapacağız? Şurayı yapacağız. Eksi 2x ile 5x eksi 1'i. 2x eksi 2x ile 5x'i topladık. 3x yaptı. Bir de eksi 1'imiz var şurada. Onu da unutmayalım. 3x eksi 1. Yani cevabımız Adana. Anlaşıldı mı? Hilal, Nehir.
Evet.
Sevindim.
Evet arkadaşlar, dersimiz bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.
Kaç dakikada anne 2 dakikada anlatmışım. Hatta
Evet. Yarın sizden daha iyi bir performans bekliyorum.
bunun içinde ne var?
Tamam mı gençler?
Tamam hocam, görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Tamam hocam.
Hilal gönderdin mi canım? Hilal duymadım beni. Ece.
Efendim hocam?
Hilal eklen aldın mı ekrandakini? Bunu tamam, bu soruları yeniden çöz, tamam mı?
Evet hocam, onu aldım. Tamam hocam.
Evet, haydi görüşmek üzere, hoşça kal.